Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün semizotu salatası hazırlayacağım. Semizotlarımı doğradım. Karıştırma kabıma alıyorum. Kabuğunu soyup doğradığım salatalıkları da aldım. Mısır ve sarımsağı da ilave ediyorum. Videonun alt kısmında kullandığım malzemeleri belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz. Yoğurdumu ilave ediyorum. Tercihe göre kırmızı kapya biber çok yakışıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Tuzumu da ilave ettim. Şimdilik güzelce karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra üzerine zeytinyağını gezdiriyorum. Mis gibi oldu. Gerçekten tadı çok güzel. Bu şekilde denemediyseniz tavsiye ederim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.